Bu bölüm çok uzun olduğu için ikiye bölmek zorunda kaldım. Şu an Part ikiyi izliyorsanız, Part biri daha izlemediyseniz önce onu izleyin, sonra bunu izleyin. Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beri izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir IKEA vlog ile karşınızdayım. Canımız sıkıldı, dedik bir şeyler yapalım. Hadi Ikea'ya gidelim dedik. Ve en çok sevdiğim taraflardan bir tanesine geldik. Vazolar, mumlar. Bu ne? Battaniye. Evet, bakalım yeni ürünler varmış. Neymiş? Hmm. Arka tarafta mum alacağım. Evet. Aa, şu kavanozlar çok iyi. Rengi de süper. Fiyatı ne kadar? beş doksan dokuz. Kapağı falan. Neymiş? Ama biraz ağır. Şundan da aldım. Her şey Ikea'da. Aa, evet güzel onlar. Nereye aldın? Mutfağı. Güzel fikir. Tuvalete de güzel duruyor bunlar. Şey pembe. Pembe de. Şu komodin gibi bir şey var ya. Regal. Tavalar, tencereler. Aa, spatula. Ben böyle bir şey arıyorum ya. Çok baklava yaptığım için lazım oluyor. Aa, metal şekli de var. Daha mı pratik olur ya? İkisinden de bir alayım. Anne metali mi daha iyi olur? Plastiği mi? Metal. Evet, metali alalım. Bu arada fiyatı beş doksan dokuz. Tahtalar, bıçaklar ve bir adet masallar. Masal Hanım yanınıza bırakıyorum. Masal neden kutusunda diye soracaksanız Çünkü yürümesi yasak burada. Onun için kutusunda durmak zorunda. Arabanın içine. Asıl arabası vardı onun ama Türkiye'de bıraktık yük olmasın diye. Onun için bugün böyle. Yeni arabası gelene kadar. Yeni arabası da bebek arabası gibi bir şey olacak zaten. Eskisi de öyleydi. Çok pratik oluyor. Bütün alışveriş merkezlerine, her tarafına gidebiliyorsunuz. Ah, bunlardan biz de aldık. Hem fiyatı uygun, hem her boyutu var. Ve <laughs> bir şey olduğu zaman canınız yanmıyor. Şundan da masalı aldım. Masalın mamasını falan koymak için. Fiyatı çünkü bayağı uygun. Evet, elli kuruş. Bunlar da bir otuz. Ama biz mutfakta şunları kullanıyoruz. Öyle. doksan dokuz. Dediğim gibi değişik boyutları var. Öyle. Yuvarlakları da var. Evet. Bir de camları. Ama camları o kadar pratik olmuyor. Plastik daha iyi oluyor. Tava mı alıyorsun? Fiyatları. Evet Hatice Hanım, tavanızı buldunuz mu? Buldun mu aradığını? Buldum. Ikea'da kendini kaybeden bir Hatice. Anne. Ay, kahve fincanları gelmiş. Çok iyi. Değişik değişik renkleri de var. Kaç tanesi? Dört tanesi on euro. Aslında güzel.
Oh, não olhes, olha aqui.
Tabak takımınıza göre uyumlu alabilirsiniz.
Esta cor?
Her renk var. Fiyatları
Estás a tomar conta, não estás? Então diz para parar.
yirmi dört lira. Kahve bardakları. Gördün mü? Türk kahve fincanı gelmiş.
Nerede?
Arkada değişik değişik renkler var. <clears throat> Pembesi var, mavisi var, yeşili var. Ve dört tanesi on euro.
Evet. Yemek takımları.
E,
Aa, bardak takımı lazım aslında bize. Ah.
Ikea'ya aslında şeyler
Ne diyoruz? Sarı, lacivert, Fenerbahçe çok yaşa. Söylemeseydim olmazdı. Kendimi <clears throat> belli etmek zorundayım. Yani. Şöyle yapalım. Gözüküyor mu? <laughs> Ay şunlar da çok hoş duruyor. Ne kadarmış? altı tanesi on iki doksan dokuz. <clears throat> Sesime bir şey oldu benim ya. Evet. Bak o sorunu düşünmedim ben. Üst üste koyamıyorsun. Sorun çekiyorsun. Bunları ama üst üste koyabiliyorsun. Ama çok hoş duruyor. Bu arada bundan bende de var. Yatağınızda bilgisayar bakarken veya başka bir şekilde kullanabilirsiniz. on euroydu galiba o da. Çok pratik. Aa, bak şunlar da güzelmiş. Evet. Çok hoş. altı tanesi üç euro. Ama şunlar. Bunlar kaç para? Bulamadım. Bu şeye benzemiyor mu ya? Eskiden her evde olan. Eskiden her evde olan bardaklar. Onlar mı bakayım? Hangisi? Bunlar mı acaba? on iki doksan dokuz dört tanesi. Viski bardakları. Hı, bundan da aldım. Evet, perde tarafına geldik. Bak perde almadık galiba buradan, değil mi? Aldık mı? Onu da almıştık. Maşallah her şeyi almıştık buradan. Şunun tatlılığına bakın Allah'ım. Düşünsenize. Bir tarafta siz oturuyorsunuz, bir tarafta çocuğunuz. Çok güzel. Fiyatı ne kadarmış? Aslında otuz euro. Evet, perdeler, perdeler. Her renkte perde. Mesela bunun fiyatı. Evet, tuzlu. <laughs> Bu daha uygun. Evet, yürüdükçe uygunlaşıyor.
Ama şunların rengi de güzel yani. Ne diyelim. Ve yastıklar, battaniyeler. Buradan battaniye de aldım ben. Yastık da aldık. Yanlış değilsem. Çünkü battaniye fiyatları çok uygun. iki elli. Mavisini almıştım ben. Tabii ki. <laughs> Başka hangi renk alacağım? Havanur varsa mavi vardır. Mavi veya yeşil. Bu arada bu yastıktan bende de var. Ama buradan almadım. Yani bundan benzeri var. Anneannemin çeyizinden bana hediye. Ve ilerliyoruz. Yorgan tarafındayız. Yorgan, yastık. Çarşaf da var galiba. Yanlış değilse. Evet, çarşaf da var. Mesela çarşaf seti ikili otuz euro. Şu mavisi. Değişik değişik setler var. Bunlar yeni gelmiş. Aa bak. Bu çok güzel. Ve fiyatı da güzel yani. on yedi doksan dokuz. Benim çoğunlukla çarşaf setlerim ya English Home'dan veya Fenerium'dan. <laughs> Şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Evet Hatice Hanım, çarşaflarımız çoğunlukla nereden? Bu arada mikrofonum tanıştırayım.
Madame Coco,
English Home.
English Home.
Havanur'unki Fenerium'dan.
Ve aynen. Çoğunlukla oradan. Çünkü oradakilerini daha çok beğeniyorum.
Evet. Aynen. Bir de değişik değişik güzel bir şekilde bulabiliyoruz. Evet. Size bahsettiğim pomponlu mikrofonum. <laughs> Evet, banyo tarafına geldik. Şu aynalar da çok hoş. Fiyatlar da uygun. Ve aynalar. Banyo eşyaları. Makyaj masam için bayağı bir şeyler aldım buradan. Aa, hatta bulursam alacaktım daha bir şeyler. Banyo için bu sabunluklardan da aldım. Çok güzel. Hem diş macunları için hem sabunluklar. Malum bizim banyoda iki lavabo var. Çok hoş duruyor.
Aynanın fiyatına bakar mısın?
Şunun mu? Tabii ki. seksen dokuz doksan dokuz. Neresi için düşünün?
To- e, banyo, banyodaki mi? Tuvaleti mi? Tuvaletin aynası da bayağı bir kötü. Ha, şu çöp tenekeler de var. on yedi doksan dokuz ama bende bu var. Burada da değişik renkler var. Tabii benim aradığımı bulamadım. Neden yok? Bak. Bu da çok iyi. Havluları asmak için mutfakta da kullanabilirsiniz. Fiyatı üç doksan dokuz. Evet. Havlular. Ve arkada da banyo için şeyler. Ve kutular. Her renkte kutular var. Yani odanıza göre ayarlayabilirsiniz. Ahşaptan da var. Bunlar da çok güzel duruyor. Bu da var bizde. Bende pembiş kutular var ama zaten dolabın içinde olduğu için gözükmüyor. Eskiden oda düzenim pembe ve beyazdı. Onun için <laughs> çiçekli pembe beyazlı kutular var ve pembiş kutu var. Bunlar da çok iyi bu kutular. Dolap üstüne kullanabilirsiniz veya ayrı bir odanız varsa eşya koyduğunuz, onları da kullanabilirsiniz. Şurada da çamaşır sepetleri var. Kirli sepetleri. Veya ayakkabı da koyabilirsiniz. Veya başka bir şeyler. Çöp falan. Evet. Arkada sepetler devam. Bunu da dolabın içinde kullanabiliyorsunuz. Veya yatak altına bir şey koyacaksanız koyabilirsiniz. Yani bayağı bir yere kullanabilirsiniz. Dolap üstüne de. Ve lamba bölümü. Evet.
Bilemedim, sence? Nerede ki? Evet. Bana okuma alanım için lamba lazım. O da güzel aslında da.
Eben nicht unbedingt für nicht.
Ya. Hani koymuşsun, neye yaramış, koymamışsın. Bir şeyler. Neredeydi yukarıda gördüğümüz? Hangisi? Ha, şu muydu? Evet, buydu. Olabilir. Baksana, bu yirmi euroya düşmüş. Anne. Anne. Annem kaybolmuş. Kendi kendime konuşuyor. <laughs> Şu bir tanesi yirmiye düşmüş. Ee, gri. Aa bak, bu da on euro. Nasıl on euro ya? Bunun boyutunu ayarlayabiliyor muyuz acaba? Bu on euro. Bu da yirmi dört. Boyutunu ayarlayabiliyor muyuz? Ve
Bu da güzel duruyor.
o da güzel, yirmi dörde. Hoş. Güzelmiş.
Güzel. Bak işte.
O olabilir değil mi? Evet, karar verdik ve devam ediyoruz. Halılar da var. Ama halı almadık. Evet, tek almadığımız şey halı. <laughs> Çerçeveler. Bayağı aldım buradan. Çok da memnun kaldım aslında. Ama geçen odamı değiştirdim. Bulursam eski halini ve yeni halini de atarım size. Bu da tam okul saatleri değil mi ya? Vallahi her gittiğim okulda bu saatten vardı. Evet, şu an odamda bu çerçeveden var. Ve oturma odasında da bunlardan var. Ama içine <laughs> resim bulamıyoruz. <laughs> Çok büyük çerçeve olduğu için oturma odasındakilerinde şu an yani uydurduğumuz resimler var. Ama istediğimiz şekilde, düşündüğümüz şekilde bir şey bulamadık. Ama odamdaki çok güzel oldu. Onu da gösteririm size. Bir ara zaten oda turu düşünüyorum. Fiyata göre, yani her bütçeye göre, her boyuta göre, her renge göre uyumlu çerçeve bulabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunlar da iyi oluyor. Bir şey dizmek için şöyle şu şekilde dizebilirsiniz.
Mesela şunların fiyatı. Şunun. Evet. Yanlış değilsem set halinde de satılıyor. Görürsem onu da gösteririm. Aa, bunlar yeni gelmiş. Postalar da var. Merhabalar. Şurada küçük boyutları da var. Ben de her boyut var. Bir de pano yaptığım için ekstradan bayağı var. Gitmek istersen bunlardan mesela dört tanesini yan yana koyabilirsin. Çok hoş durur. Anlatabiliyor muyum? Hani hemen alt alta şu kadarcık yer bırakıp.
Ama iki tane resim bir tane şey.
Tamam da bu daha küçük boyutu olacak ya. Anlatabiliyor muyum? Buna göre poster bulursun.
Olabilir.
Evet. Aa, vazolar diyorlar. Bundan bende de var. Ve sahte çiçekler. Şu arkada gerçekleri de var. Ay şunlar çok güzel. Ay şunlar hoş. Her şey naviş. Güzel. Ve çiçekler. Bu çok güzel. Bundan bizde de var. Ve benim tarafıma geldik. Mum. <laughs> Bakalım. Bir şey değil. Şu. Ben temizlik kokan muma hayranım. Fena kokmuyor ya. Olabilir. Şu yeşili bu arada fiyatı iki doksan dokuz. Mı? Yok, bu büyüğü. Ha, küçüğü bir doksan dokuz. Bakalım başka ne kokular var. Küçükler daha pratik oluyor.
Bu da var bende. Çok güzel. Aslında bundan da bir tane alabilirim. Bir de şunlardan da var. Makyaj eşyalarımı koyuyorum içine. Bir tane daha alayım ya bundan. İki tane. Şu pembesinden mi alsam? Şu pembesinden iki tane alıyorum. Ellerim doldu. İnşallah bir şey düşürmem. Şu nasıl kokuyor? Fena değil. Eşyalarımızı alıp devam. En güzelleri bunlar. Ay, bir tanesini almıştım. Bir sene falan oluyor. O kadar güzel kokuyordu ki bir daha bulamadım. Çok pişman oldum. Keşke daha fazla alsam dedim. Aa, limon kokusu. Yapma. Oh, kaçaymış bu? Tam benlik. Evet, bunu alıyoruz. üç doksan dokuz. Ama tam bir Havvanur kokusu. Evet. Devam edelim. Ha bak, bu da varmış. Neyle? Aa, yok yok. Anam, burnum gitti. Ay, minnan minnan da var. <laughs> Hediyelik olarak süper bir şey. Annem gösterdi bunu. Çok güzel. Beyazı da var mı bunun?
Was kostet diese Hängepflanze?
Hmm, yok, daha iyi. Evet, geldik. Bundan alacağız. Kararımız buna kıldık. Bu set de ucuzlamış on dört doksan dokuza, bayağı iyi. Her şey de içinde. on sekiz parça.
Öbürkülerine çok benziyor.
Evet, bizimkilerine benziyor. Sizi ucuzluk tarafına götüreyim. Burada ucuz eşyalar bulabilirsiniz. Mesela bu koltuk doksan dokuz euroya düşmüş. Evet. Her şey var aslında.
Ama çizilmiş halde işte. Ya çizilmiş ya bir şey, bir yerine bir şey olmuş bir vaziyette mesela. Şurası gibi. Ama yine de hani fark edilmeyecek.
Seninkinin aynısı değil mi?
Evet, benimkinin aynısı bu.
İnşallah fertig gebaut.
Hmm, ama bir yerinde bir şey var bunun işte.
Ablagetisch.
Hmm.
Kleine sichtbare Mängel. Wo?
Hmm. Burada kendimiz ödeyeceğiz. Öyle. Evet, eve geldik. Neler aldık? İlk olarak bunlardan başlayayım. Şöyle sahte çiçekler. Mutfağı düşündük. Güzel durur diye. Bundan iki tane aldık. Bunun fiyatı yanlış değilsem dört doksan dokuzdu galiba. Evet, iki tane bundan aldık. Sonra mum aldım. Bayağı bir. Bu limonlu. Bunun fiyatı iki doksan dokuzdu veya üç doksan dokuzdu. Ama bütün hepsinin fiyatını zaten gösterdim. Bir de bunu aldım. Bir de bunu aldım. Bir de bunlardan aldım. Şöyle. Evet, iki tane aldım. Bunun içine de pratik bir şeyler koyabiliyorsunuz. Ben makyaj fırçalarımı koyuyorum. Ama kalem veya istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz zaten içine. Bir de böyle spatula şeklinde bir şey aldım. Hep baklava falan yaptığım için börek için bayağı pratik bir şey. Bir de şöyle bir dolap kokusu aldık. Sonra oranın sosları çok güzel olduğu için bir de soslarını aldık. Bir bunu. Normal ketçap. Bir de bunu. Evet. Başka neler aldık? Ah, evet. Ah. Lamba aldım. Okuma tarafıma. Şöyle bir lamba. <laughs> Evet.
Oturma odasına çerçeve aldık. Boyutunu göstereyim. Şurada boyutu. Dört tane bunlardan aldık. Bir de orada da göstermiştim. Şöyle bunu şu şekilde kullanıyorsunuz. Ters oldu. Şu şekilde torbaları koymak için. Bunun da numarasını göstereyim size. Şöyle. Evet. Aa, bir de şu arkaya bir şey aldım. Bir regal şeklinde bir şey aldım. Evet. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmaya ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.
Görüşürüz. Görüşürüz.